Arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok büyük bir videoyla karşı karşıyayız arkadaşlar.
Beni tanıyorsunuz zaten.
Bugün terk edilmiş bir eve gireceğiz arkadaşlar.
Aha.
Gördüğünüz gibi şöyle
İnşaattaydı adam, bir tane adam çarpıldı. İçine hiç kimse girmedi daha. Gireceğiz.
eskiden arkadaşlar çok uzun zaman önce yapıldı bu. O zamandan beri inşası sürüyor.
Yapı.
Hiç kimse girmiyor arkadaşlar.
Burada taş kırpığı bile çıkmadı. Hiç kimse de bir adım atmadı, gireceğiz. Abi girmesek mi ya?
Arkadaşlar biz giriyoruz sizin için. Bu aboneler var ya bini bulsun arkadaşlar. Like'ları atalım.
Girmesek ben korkuyorum abi ya.
Hadi arkadaşlar girmeye başlayalım.
Eğer
Abi ben korkuyorum.
Bismillah ya Resulallah.
arkadaşlar bir videoya 10.000 beğeni gelirse mezarlıkta bir gece kalıyoruz. Söz veriyorum arkadaşlar.
Gelmez. Atmazsınız siz. Kazırsınız anne kullarımı.
Bence atarlar bence.
Hadi atar güvenin.
Bence atarlar. O zaman hadi videomuza geçelim.
Lan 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 lan. Birisi var.
Abi ya korkuyorum, içime şey. <coughs>
Arkadaşlar.
Oğlum baksana kamerada da kapkaranlık gözüküyor.
Zaten öyle. Hadi.
Evet arkadaşlar giriyoruz.
Arkadaşlar çok korkunç şu anda. Hadi bakalım.
Oo, götüm dondu arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Hava çok soğuk.
İyisin zaten.
Oh.
Bakalım hadi. Girdik. Gelin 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 beyler. Yiğit gel.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar bismillah girdik.
Tövbe estağfurullah.
Ananı sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Onu götünüze sokarım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar aha o oda hiç açılmadı.
Yanma.
Orada birisi galiba bir şey olmuş. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ananı.
Yiğit dur ama. Bak.
Arkadaşlar bakın şu ışık niye yanıyor lan? Burada elektrik yok. Arkadaşlar birisi var.
Çıkın oğlum çıkın. <coughs> Aa. Arkadaşlar görmediniz mi? Ah.
O klima niye yanıyordu ya? Orada arkadaşlar yoktu ki.
İçerisi çok sıcak ama bulanık kokuyor. Çok kötü, çok kötü. İçerisinde elektrik
Arkadaşlar bir bilseniz var ya.
Arkadaşlar şu anda çok korkuyoruz.
küflenmiş yerler var içerisinde. Böyle var ya, insan küflenmiş, ceset küflenmişi var.
Arkadaşlar. O eve yani girilmez.
Bir de bende astım bronşit var arkadaşlar.
Sanki birisi bize bakıyormuş gibi hissediyorum.
Aa.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz arkadaşlar ya.
Oh.
Yiğit de bir çiş molasına gitti. Geberesi eve gitti.
Şimdi gelir arkadaşlar, Yiğit de ileride bak gidiyor. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe bismillah.
Bismillah, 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 bismillah.
Yiğit de şeyde arkadaşlar.
Bismillah, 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 bismillah.
Allahu anan şah bir şey var. Allah tuvalete gittim. Ne oluyor lan öyle? Lan Yiğit de geldi arkadaşlar.
Yiğit!
Tuvalete gittim, ne oluyor dedi.
Arkadaşlar. Bir şeyler oldu.
Arkadaşlar.
Orada bir şeyler oldu ama tam da biz bilmiyoruz.
Oğlum araba çalışıyor lan. Arabaya ne oldu?
Arabaya bir bakılmıştır. Neyse. Arkadaşlar az önce orada simsiyah bir şey vardı.
Ya çekmeselim mi videoyu ya? Çok korkuyorum.
Ya arkadaşlar sizin için giriyorum bak o eve. Arkadaşlar az önce duydunuz.
Durun Poyraz, durun lütfen gitmeyin.
Ama arkadaşlar bak beyaz bir varlık var.
İçeride birisi var. <laughs> Çok üşüyorum hem. Hava çok soğuk.
Hava zaten götüm dondu.
Evimizden bayağı uzağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizden bayağı uzağız.
Allah.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah,
Arkadaşlar
Bismillah, bismillah.
bismillah. Bismillah, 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 bismillah.
her kamerayı oraya gösterdiğimizde bir şey olmuyor ama bize gönderdiğimizde
Bismillah, bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aynen.
galiba kameradan korkuyorlar.
Allahu Ekber. Bismillah, bismillah, bismillah.
Kamera görmek istemiyorlar arkadaşlar.
Bismillah.
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Bismillah. Bunlar Müslüman, Müslüman şey cinler.
Oo.
Allah Allah.
Allah'ım sen bizi
Korkuyorlar, bizi buraya sokmuyorlar.
korkumuzu geçir arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an soğuktan titriyorum.
Müslüman cinler bunlar.
Biraz daha korkudan.
Korkudan bir şey olur
Çünkü arkadaş.
Arkadaşlar gördüğümüz.
diye geçirmiyorlar eve.
Arkadaşlar gördüğümü görüyor musunuz? Camda birisi bakıyor bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Buradan da gözüküyor. Evet arkadaşlar birisi bakıyor.
Bismillah git. Bizden ne istiyorsun? Git. Taş atıyorlar bize. Gidin. Bizden istemeyin bir şey.
Ananı sikeyim, gözüm içine bir şey. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah.
Bismillah, bismillah.
Ya Rabbi ya.
Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz. Çok korkuyorum.
Ananı.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah.
Allahu Ekber, Allah.
Kamerayı hep oraya tut ya. Her oraya geldiğimde bir şey oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Allah. Oo taş geliyor. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar ağlayacağım.
Arkadaşlar ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Ağlayacağım. Çekmesek mi video?
Arkadaşlar şu an oraya giriyoruz ama bizi sokmuyorlar yani.
Çık kalk lan oradan.
Ben kapıdan orada girdiğimizde bir varlık geldi. Sonra bir bağırış sesi geldi.
Arkadaşlar bize saldırı. Bismillah.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat videoyu, kapat. Kapat videoyu.
Lan arkadaşlar görüşürüz.
Kapat videoyu.
Birazcık girdik ama gösterdik. Bizden de bu kadar.
Arkadaşlar daha geri kalanını göstermedik. Kusura bakmayın.
Sizden destekler istiyoruz hadi arkadaşlar.
10.000 like gelirse ikinci partini çekeceğiz arkadaşlar.
Abi çok korktum. Bismillah, bismillah.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.
Allahu Ekber.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oo, çok korktuk.
Daha